Hayat nasıl gidiyor?
Hayat vallahi çok kötü gidiyor.
Neden kötü gidiyor?
Abi ekonomik biraz kötü.
Ekonomi kötü de bak şu kalabalığı görüyor musun ha?
Yok alıp aç.
Bu, ne, bu kalabalığın ne işi var burada? He?
Ben eskiden burada yemek götürüyorum.
Madem ekonomik kötü.
Bak ben aç gidiyorum şuraya bak.
He? Nerede bu ne ne işi var bu insanların burada?
Bak şu, inan şu kalabalığın önünü kesersen hepsinin en çok toplasan iki yüz T L cebinde var.
Ben gibi gidiyorum ben.
He?
Kuru kalabalık. Ben buradayım.
Kuru
Kuru kalabalık mı diyorsun?
Vallahi kuru kalabalık.
konuşa ben de kuru kolu bak bak gibi gidiyorum.
Adam canı sıkılmış geziyor.
Ama abi kafeler dolu, restoranlar dolu.
Zam geldi mi anlat.
Bak orada peynirciler, sucukçular, pastırmacılar gırla satış yapıyorlar. Bak kuru yemişçiler gırla satış yapıyorlar. Nasıl ekonomi bozuk abi?
Abi bir kilo beş yüz lira yani gırla satış yapıyor diyorsun da bir kilo beş yüz lira.
Kim alıyor bunları abi?
Ya sen alıyorsun ben almıyorum. Bu nasıl oluyor yani bu böyle?
İşte soruyorum ben abi.
Sen alabiliyorsun ben alamıyorum. Nasıl oluyor?
Kadıköy meyhaneler sokağına gidiyorsun. Boş bir tane meyhane. Bütün masalar silme dolu. Bir masanın hesabı beş bin lira, on bin lira.
Ya ben burada
Nasıl ekonomi kötü abi?
Abi ben burada yemekçiyim biliyor musun?
He?
Bak ben burada yemekçiyim. Müşteri dükkana geliyor. Mesela bak biz bugün zam yaptık gene.
Hı.
Bak yemek götürüyorum bak göster. Bak yemek götürüyorum.
Tamam. Abi soğutma o zaman yemeği. Sen çabuk söyle git.
Ya soğutmayı boş ver. Ben şu anda yemek götürüyorum demek istedim ki.
He.
Yani her porsiyona yirmi T L zam yapıldı yani. İnsan mesela valla utanıyoruz adama diyemiyor. On,
Peki bugün zam yaptınız. Ondan evvelki zammı ne zaman yaptınız?
İnan ki yani desem ki bir ay aradan geçmez.
Bir ay.
Yok.
Artık periyodik olarak böyle döviz, aslında döviz bürolarında şey var ya hani altıncılarda böyle tabelalar var ya ışıklı.
Böyle bir şey yok ya. Evet.
Dijital, onlardan koyun.
Aynen öyle.
Bence ergen tak tak içeriden basın düğmeye abi.
Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Yani ikide bir yani böyle fiyat değişiyor. Vallahi müşteriye karşı mahcup oluyor.
Değil mi?
Adam kasap ete zam yapıyor. E ne yapacaksın? Bizim biz de etle, etle çalışıyoruz. Bir kilo biber doksan T L.
Abi ne satıyorsunuz? Siz ne satıyorsunuz?
Ben köfteciyim, köfteciyim.
Köf, bir porsiyon köfte kaç para?
Şu anda yüz altmış T L, yüz yirmi yedi, yüz kırk, yüz altmış.
Abi hiç mi insaf yok sizde ya? Ya ne kadar insafsızsınız ya.
Ka- Abi git kasaba söyle, insaf, insaf yoksa git kasaba söyle.
He? Abi hiç mi insaf yok abi? yüz altmış liraya köfte satıyorsunuz abi ya.
Yok ya. Evet. Etin kilosu kaç para?
Demek bir hep siz var ya, hep var ya bu.
Evine et alıyor musun? Sen evine et alıyor musun?
Hep ekonomiyi bozuk göstermek için mahsustan köfteye zam yapıyorsunuz.
Sen öyle şimdi öyle diyorsun ya. Sen kasaba gittin mi hiç?
O kasap da öyle.
E tamam kasap yapıyorum.
Kasap da senin gibi işbirliği yapıyorsunuz işte kasapla.
Evet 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 aynen işbirliği yapıyor.
Kasapla işbirliği yapıyorsunuz.
Yok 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 öyle bir şey yok. Bizim kasapla bir al kasap kendi.
Kasap da o canlı hayvanı aldığı var ya çiftlik sahibi, hayvan çiftliği sahibi.
Evet evet.
Ondan işbirliği halinde. Hep sizin suçunuz.
Bir inek kaç para şu anda?
İşte hep sizin suçunuz.
Bir inek kaç para şu an?
Abi işbirliği yapmışsınız.
Ya abi inan e, öyle gülüyor.
Milleti eziyorsunuz burada yani.
Durum onu göster.
Abi sen ne diyorsun ama.
Siz öyle düşünün. Öyle bir şey yok yok. Öyle bir şey yok.
Abi bak.
Kasap zam yaptı.
Ben ben on beş sene tezde çalıştım D S M'de altmış yedi altmış sekiz.
Bir kilo biberi doksan T L şu anda. Bir kilo biberi şu anda Rami'den getiriyoruz. doksan T L bize.
Gelip belediyeden denetlere dön.
Ne diyorsun?
Gıda kanunu
Bir kilo biber doksan T L.
Abi söyle ben de oraya geleyim.
Sağlık kanunu
Ben
Git git.
mahkemesi.
geçen biber aldım yüz otuz lira.
Ha
Niye denetim yok?
Söyle ben de oraya geleyim.
doksan T L. Ama biz dokuz kasa aldık. Sen sen bir kilo alıyorsun.
He? Ben ne bir kilosu ya?
Sana yüz elli.
yüz elli gram alıyorum ben ya.
Ya.
<laughs> Allah Allah.
Ben bizim marketimiz de var şu ileride.
Niye denetim yok?
Adam geliyor bir tane biberi terazinin üstüne koyuyor. Bir tane biber.
Hangi devirde yaşıyorsun? Bir tane biber tartılır mı be? Adam iki...
Kaç para çıktı abi ne? Kaç para çıktı o bir tane biber?
<laughs> Vallahi adam on T L attı, üstünü almadan gitti biliyor musun?
Bir tane biber.
Bir tane biber, bir tane küçük domates aldı, on tane aldı, on T L attı gitti.
Yarım da ekmek.
Yok yok ekmek yok.
Bari köy biberi alsaydın hani biraz şişman ya, ekmeğin arasını doldurur yani.
Yok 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 öyle bir şey yok.
Abi biz demedik mi soğan ekmek yeriz?
Evet.
Ezan inmesin, bayrak inmesin.
E, soğan, evet biz dedik ki abi e, ama beraber soğan ekmek yiyelim.
Demedik mi abi? E işte o günler geliyor. Allah dualarımızı kabul ediyor abi. Yiyelim abi.
Birileri bak sen diyorsun kafeler dolu diyorsun ama beraber yiyelim.
Abi ama ama şimdi bazı insan yani Allah katında bir üstünlükleri vardır. Allah onlara verir yani.
Ama öbür bu dünyanın öbür dünyası da var ha.
Mesela değil mi Adıyaman'da bir kura çekiliyor. Kalbi temiz insanların on üçüne birden ev çıkıyor mesela. Ama adamların kalbi temiz.
<laughs> O torpildir torpil.
Allah katında adamlar Allah katında bir makama sahipler ki.
O torpildir torpil.
Abi yok olur mu? Allah katında öyle tertemizler ki kurada onların adı çıkıyor işte yani.